Benden habersiz. Nasıl böyle bir şey kalkışırsın ha?
Gerçekten merak etmiyor musun? Egemen sen gerçeği öğrenmekten niye bu kadar korkuyorsun?
Niye korkayım? Gittim Eda'ya sordum. Açık açık sordum. Çocuk benim mi dedim, hayır dedi.
İnandın mı? İnandın mı?
İnandım tabii. Kadın benden nefret ediyor. Yani bebeğin benden olduğunu bilse doğurmazdı. Ya ne yapar eder, gider kendini bir yerden atar ama benim bebeğimi doğurmazdı yani.
Tamam, özür dilerim. Ben çok üstüne geldim. Benim hadsizliğim, benim hayvanlığım. Haddimi aştım, tamam? Özür dilerim. Bu konu kapandı.